Şu an Varna Opera binasının önündeyiz biz. Biz buraya gelmeden günler önce internetten bilet almaya çalıştık ama alamadık. Şimdi buraya geldiğimizde bizzat buradan bilet almak istedik. Varsa bir aktivite, opera ya da vesaire izlemek için. Fakat bugüne hiçbir aktivite yok. O yüzden yüksek ihtimalle içeri giremeyeceğiz ama dışından bir görüntü alacağız elbette ki opera binasını buraya kadar gelmişken. Dışından bir görüntü almadan, önünde bir fotoğraf çekilmeden elbette ki olmaz. Bu gördüğünüz bina, yapı, Büyük Katedral'in hemen yanındaki saat kulesi. Varna Saat Kulesi. İşte burası. Tam tepede. Saat tam tepede. Şu anda gezdiğimiz her yer birbirine yürüme mesafesinde. O yüzden rahatlıkla hemen hemen her yere ulaşım sağlayabiliyoruz yürüyerek. Biraz mutluyuz. <laughs> Gerçekten mi? Evet, kapalı.
Şeydeki Yunanistan'daki bütün her yer açık.
10 ile 17 arası.
Ha evet.
Ama hafta içi mi sadece?
Öyle gibi.
O zaman buraya giremiyoruz. Devam edelim.
Hı hı.
Bu hangimizinki acaba? Önce benimki galiba.
Travel.
Şu an bizi çok heyecanlandıran bir yere geldik. Varna Uzay ve Gözlem Evi.
Evet. Nikolay Kopernik.
Nikolay Kopernik.
Ama bakalım açık mı bugün?
Bugün açık olduğunu umuyoruz. İçeri girmek için sabırsızlanıyoruz. 5 ile 7 arasında açıkmış. Şimdi bilet alabiliyor muyuz? Ona bakacağız. Any time smaller.
Altına göre.
Any times dedim galiba, evet.
Hep öyle söylüyoruz değil mi?
<laughs> 50 diyeceğim, evet. Hep rakamları hep Türkçe söylüyorum.
Bak buraya çık mesela.
Çift times.
Şimdi.
Aa.
Çık bak. Bak 7 oldu.
Ne bu?
Aa, aydaki şeyim değil mi?
Ama sen 42 kilo değilsin ki.
Yanlış oldu.
Yanlış oldu, evet. Ben çıkayım.
Ben 42 değilim ki. Ben 50 kiloyum. Senin kaç?
54.
54 mü?
Hı.
Aydaki şeyini ölçüyor değil mi? Bu da güneş sistemi. Şimdi oradaki ağırlığımıza da bakalım. Kaç çıktı? 3000 mi o?
3000.
3000 şu an.
Hı hı. Ama o hiç çalışmıyor bak.
Aa, zaten 3000'de.
Hı hı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence oynatacak kadar değiliz o yüzden.
Öyle mi diyorsun?
Evet, yoksa normalde oynuyor. En sondakiler mi?
Hı.
Sadece en son sırayı mı sayabilirsin?
Ya diğer...
Say. H, helyum.
Evet.
N, E,
İşte onu söyle.
neon. Neon, evet. R, gümüş mü? Değil. Arminium. Doğru yolda mıyım?
Dın. Çinliler çalar ya.
Argon, Aragon, Argon.
Evet. Evet.
Şu krom zaten KR.
Değil.
Değil miydi?
Değil.
Çinko.
Gezegen. Gezegen ismi.
KR.
Süpermen'in olduğu gezegen.
Kripton.
Evet.
Xenon.
Evet.
RN. Onu hatırlamıyorum.
Şey. Mavi.
Lu.
Mavi. Mavi var mı?
Don.
Ne?
Don.
Ha.
Radon. Radon.
Evet. Doğru.
Radon mu?
Aha.
Radon muydu?
Evet.
Biz uzay ve gözlem evinden çıktık.
Bir baktık hava kararmış.
Evet, yaklaşık bir saat kadar sürdü oradaki anlatımlar. Tabii ki anlatımlardan bir şey anlamadık çünkü Bulgarca anlattılar.
Evet.
Ama sunumlar çok güzeldi. Böyle kubbeli bir alanın içerisine aldılar hepimizi. Ve orada ışıkları kapattılar. Sunumla gökyüzünü gösterdiler. Yıldızları, işte güneş sistemini, gezegenleri sunumlarla anlattılar. Yani çok güzeldi. Deneyim anlamında çok güzeldi. Hiçbir şey anlattıklarından anlamamış olsak da sadece evet keyif aldık.
Keyif aldık sonuçta.
Oraya da 4 leva.
Dört devam.
Kişi başı 4 leva verdik. Çok güzeldi. Gelirseniz buraya mutlaka uğrayın. Aslında bir tane İngilizce en azından bir rehber ayarlasalar şahane olur.
Evet, yapabilirlerdi orada.
Yani her dile koyamazlar mutlaka ama en azından İngilizce çok universal bir dil.
Ya İngilizce evet.
İngilizce koyabilirler bence.
Şeyde mesela neydi, Tesla Müzesi'nde mesela İngilizce vardı.
Evet, Tesla Müzesi'nde Belgrad'da İngilizce verdiler.
Şimdi parkın içinde yürüyoruz. Biraz karanlık, şu anda karanlığa denk geldik.
Bak burası Sivastopol.
Orası mı?
Evet.
Sivastopol. Oraya gidelim.
Galiba.
Şimdi biz Sea Garden diye bir yer var. Oranın içindeyiz.
Burası internette sürekli gösterilen bir yer. Şu renkli ağaç.
Şimdi o renkli... Aa, çok güzelmiş gerçekten.
Aha. Herkes burada resim çekiliyor.
Ağacı renklendirmişler. Kuşların sesinden başka ses yok.
Ama muhtemelen şey falan aşağıları falan o deniz kenarı ve şey
Şu an şehir bize kaldı. Ne diyorsun?
Valla bize bırakmışlar evet.
Sokaklar bomboş. İnsanlar herhalde eğlenmeye gittiler. Şu an meydanlar boş. Sokaklarda çok az kişi var ve biz de onlardan biriyiz.
Evet.
Yürüyoruz. Daha güzel değil mi şu anda sokakta dolaşmak?
Daha güzel. Hem de sıcak.
Hiç kimse yok. Akşam olup şehrin ışıkları yanmaya başlayınca, ışıl ışıl olunca Saat Kulesi'nin oradayız. Şurada Saat Kulesi var. Tam şurada. Burada da Volkan var. Merhaba Volkan.
Merhaba.
Yer altından geçebiliriz şu karşıya ulaşmak için.
Nereye buraya mı yürüyelim?
Bu insanlar nereye gitmişler acaba? Otelimize geldik şu anda. Aslında saat kaç?
Şu anda saat 8 falan.
8 falan. Hiçbir yerde hareket olmadığı için <laughs> evet, hiç hareket yok şehirde.
9'a çeyrek var yani.
O yüzden maalesef otele geldik.
Kedi bile cips yiyeceğiz.
Merhaba.
<laughs>
İzin var mı? Girebilir miyiz?
Girebiliyor muyuz?
Otelimiz burasıydı. Şurası otelimiz. Just Rooms and Wine.
Just Rooms and Fine.
Otelden çok fazla çekim yapmadık. Çünkü çok aşırı memnun kalmadık.
Ama kötü de değil yani temizdi en azından.
Kötü değil. Yani temizdi ama atıyorum mesela kahvaltısı bizim için o kadar da yeterli değildi.
Evet. Bir daha gelsek burayı tercih etmeyiz.
Kahvaltı için ayrılmış. Çünkü kahvaltı dahil aldığımız için onun karşılığını bekliyoruz tabii ki. Yani diğerleri gibi değildi kahvaltısı.
Yoktu hatta yani. Yok bile denenebilir.
Kahvaltı yok denecek kadar azdı, evet. Zaten küçücük bir stand ayrılmış. O kadar küçük ki. Bir de mesela peynirleri kendileri doğramışlar. O peynirler sanki daha önce kullanılmış gibi çünkü bir şeyler bulaşmış üzerine. O yüzden peynir alamadık mesela.
Evet ben de alırım.
Çeşit yoktu, evet.
Bir tek yeri güzeldi işte.
Yeri güzel. Yeri bayağı iyi. Yeri merkezi. Her yere yürüme mesafesinde. Sadece uyurum derseniz kalınır.
Evet.
Kahvaltı dahil almayın. Biz kahvaltı dahil aldık.
Bence buranın kahvaltısı zaten yok. Herhalde alanlara da var demek için.
Evet. Aynen olabilir. Yani kahvaltı dahil almazsanız oluru var.
Evet.
<laughs> Kahvaltıyı dışarıda yaparsanız en azından kahvaltı ücreti ödemeyin.
Şimdi dönüyoruz.
Saç kurutma makinesi de yok.
Aa evet, en önemlisi.
Burada tamamen yok yani. Hiçbir saklı da değil.
Saç kurutma makinesi gerçekten yok. Yani bir öncekinde en azından bir yere saklamışlardı. Onu bulduk, çekmeceye koymuşlardı. Burada saç kurutma makinesi yok kesinlikle. Buradan hediyelik eşya almak isterseniz. Ben daha çok bileklik aldım. Çünkü burada Martenitsa bilekliği diye bir şey var. Bu Martenitsa bilekliği işte Mart aylarında bileğinize takmaya başlıyorsunuz. Sonra işte bilekliği havada gördüğünüz zaman çıkartıyorsunuz ya da çıkartıp bir ağaca bağlıyorsunuz böyle dilek dilemek gibi. Onlardan aldım ben arkadaşlarıma. Bol miktarda kendime de aldım. Volkan da lokum aldı.
Ama kendime.
<laughs> Kendisini aldı.
Yoksa keser.
Şimdi biraz hayıflanıyor arkadaşlarıma almadım diye. Eğer görürsek bir yerde bir lokum satan bir yer arkadaşlarına da alacak. Buradan işte Martenitsa ile ilgili herhangi bir şey alabilirsiniz yakınlarınıza.
Bir sürü çeşit var zaten.
Evet, broşu var. Bilekliği var. İşte anahtarlığı var. Her şeyini yapmışlar. Burası otogar. Geldik. Hızlıca geldik.
Evet, otobüsümüz 10.30'daymış.
Yarım saatten erken bile yürümüş olabiliriz, değil mi? Yarım saatten erken geldik.
Tabii canım. Çabuk yürüdüm.
Otobüsümüz 10'da kalkıyor ve gidiyoruz.